Bizim üstümüze yok abi. Ya dünyada yok ya, başka bir yerde yok. Bu kadar rahat bir maç, bu kadar bizim elimizde olan bir maçı nasıl aleyhimize çevirebiliyoruz? Yine bir şekilde gösteriyoruz yani. İnanılmaz ya. Barış Alper'in hiç gereksiz bir kırmızı kartından dolayı bütün ülke olarak yattık kalktık, yattık kalktık yani. Ya bir de kardeşim bu Gürcistan'da bir Kvaratskhelia diye bir adam var. Ya bu nasıl bir herif ya? Kıvıra kıvıra adam isminin hakkını veriyor, harbiden kıvırıyor yani. Bir şekilde bir yerden çıkmayı beceriyor, kıvırıyor, oradan çıkıyor, şutu atıyor yani. İnanılmaz bir oyuncu ya. Tek başına oynadı resmen bizimle. Futbol unutulmayı kabul etmiyor. Futbol acaba iki gün futbolsuz yapsa mı kabul etmiyor. Bak bugün Barış Alper'e bir anda konsantrasyon gidiyor. Bir anda ne olduğunu şaşırıyorsun. Hayatta yapmayacağın bir hareketi yaparak kırmızı karttan atılıyorsun. Bak bugün bu milli takım burada puan kaybetse Dünya Kupası'nı unutabilirsin. Doğru mu? Çok büyük bir şeyle Dünya Kupası'nı unut, unuturduk ülke olarak.
Doğru.
Gerek yok işte. Bunu söylemek istiyorum. Böyle şeylere gerek yok. Futbolcunun her daim futbolun içinde kalması lazım. Son zamanlarda atak yememizin on kişiden kaynaklanması okey. Onu okeyim. Ama ben Oğuz ve Yunus değişikliğine de bunu sebep olarak görüyorum. Çünkü Yunus oyunda bulunduğu süre boyunca Mert'e inanılmaz derecede savunma anlamında inanılmaz derecede yardımcı oldu arkadaşlar. İnanılmaz derecede yardım etti. Kvara'yı o, o zamana kadar o bölgeye, o pozisyona, o kanada geldiğinde çok iyi savunabildik. Ama Oğuz'un girmesiyle beraber bir anda takımda zaten on kişi kalınca biraz sersemledi takım ama Yunus oyundayken Gürcistan o kadar rahat üstümüze gelemiyordu açıkçası. Bir de üstüne İsmail Yüksek gibi orta sahadaki o efendime söyleyeyim Arda'nın, Kenan'ın arka tarafını kapatan bir İsmail de olduğu sürece Hakan'la beraber, kaptanla beraber oraya ayakta tutmaya çalışan, onun yerine de Orkun'u rahat bir maça doğru dönüyoruz diye aldığın anda koskoca milli takımın savunması yerle yeksan oldu. Koşan yerine koşmayan Orkun, Barış Alper'in kırmızı kartı, savunmaya yardım eden Yunus Akgün'ün yerine Oğuz'u aldın. Milli takım atak yemeye başladı. Tabii hoca da belki kırmızı kartı öngöremezdi. Ama kırmızı kart oyunumuzu geri attı. Onun dışında kırmızı karta kadar hiçbir şekilde etkili olamayan bir Gürcistan. Tamamen Gürcistan'ın üstünde. Sağ kanattan geliyoruz, soldan geliyoruz. Bakmayın arkadaşlar. Ben bu milli takımı çok beğeniyorum. Bu milli takım gerçekten çok başarılı olabilecek bir milli takım. Gerçekten oyuncularla kurulu. Sol tarafa bakıyoruz. Eren inanılmaz. Kenan'ın İtalya performansına bakıyoruz. İtalya'yı sallıyor herif. Bugün Kenan'a bakıyoruz. Mesela Kenan Tutuk. Ki milli takım bugün bence Kenan'ı bir eksik sayarsak on kişiyle böyle bir zafere gidiyordu yani.
Ben çok başarılı buluyorum takımı. Kerem Aktürkoğlu kendi pozisyonu olmamasına rağmen o kadar e, kısıtlı fiziki durumuna göre savunma savunmaya arkası dönük oynamaya çalışması, oynayamadığı zamanda da aklını kullanarak, akıllı oyuncu çünkü Kerem. Hücum oyuncusu her şeyden önce akıllı olur arkadaşlar. Çakal olur. Kurnaz olur. Ben nereden akarım, nereden giderim yoluma bakarım. Kerem de öyle bir oyuncu. İki defa sırtı dönük topu aldı. Dedi ki ne yapıyorum lan ben dedi. Bunlar dedi beni ham yapar. Ben bunları bir bakayım dedi, önüme alayım dedi. Bir iki sefer zaten buluştu. Kilidi çözdü. Bu arada Yunus'un inanılmaz asistini, topun oraya gelirken Arda'nın asistin öncesi pasını ve boş kaleye Kerem Aktürkoğlu'nun attığı golü de milli takım olarak bir milli e, bir Türk insanı olarak alkışlamamız lazım chat. Bunu da söylemeden geçemeyeceğim. Çok güzel, fevkalade de bir gol attık.
Abi sen
İnanılmaz goldü. Mest oldum ya izlerken. Sanki golü Kerem değil ha. Bir millet olarak biz attık. Çünkü o kadar güzel kafamızda oynadık ki o ona verdi. Arda geliyor işte, topu kaptık orada, Yunus kaptı. Arda'ya bırakır. Arda Yunus tekrar gelir. Geldi. Kerem'e boş kaleye attırır. Hepsi oldu. Şimdi abi bakıyorsun Gürcistan'a da diyorsun ki yeterli durumda değil diyorsun Gürcistan için. Ama abi bak bir Kravas, Kvaratskhelia çıkıyor bizi sıkıntıya sokuyor. Aynı şekilde santraforları da fena oyuncu değil onların. Ben beğendim milli takımı. Kırmızı kart görene kadar fevkaladeydi. Hani şunu demek istiyorum. Evet böyle zamanlar geçebilir. Şimdi önümüzde bir maç daha var, bir müsabaka daha var ve bizim için çok önemli. Gerçekten çok önemli. Bu kadar yatırımlar yapıyoruz bu ülkeye. Bu ülkede artık bir Dünya Kupası görmeyi hak ediyor yani.
Büyük saygı gösteririm.
Aynen öyle.
İster Kerem, ister Barış, ister Abdülkerim, ister Uğurcan, ister Orkun, hiç bana fark etmez. O formada ben hafta başı da söyledim. Milli takım forması giydiği sürece ben kimseye sallamam. Ama formayı çıkarttan her şey değişebilir ama öncelikle önemli bir hafta yaşıyoruz arkadaşlar. Çok mutluyum. Dün basket takımı, basket, basket tarih yazdık.
Aynen öyle.
Bugün kızlarımız voleybolda yine bir tarih yazdı.
Deniz Sultanları.
Yarı Amerika'ya karşı önemli bir galibiyet, yarı final Japonya'ya karşı.
Yarı finale kaldılar.
Yani üstüne de en korktuğumuz, acaba futbolda da aynı başarıyı gösterebilir miyiz? Müthiş bir başlangıç. O yüzden tüm teknik adamlarımı hem Montella'dan başlayıp ta baskete kadar dönüp Ergin Ataman'a kadar hepsini birer birer kutluyorum.
Aynen öyle.
Önemli bir keyifli hafta. Bizim buna ihtiyacımız var ülke olarak. Onur, hakikaten morallerimiz çok bozuk. İşte ekonomiktir, şudur falan filan konuşuyor ama futbol ve spor bizim tek mutluluğumuz.
Evet.
Tüm takımlara öncelikle tebrik ediyorum.
Maşallah diye. Hep böyle.
Ha, tabii ki futbol bizi yine gerdi. En çok orada gerildik. <laughs> Yine üç ikiye getirdiler bir şekilde maçı.
Ay, hakikaten ya bir rahat maç izleyemedik ya.
O yüzden hakikaten tüm Türkiye, tüm seyircilerimiz, tüm ülkemize de hayırlı olsun. Bu üç tane galibiyet mutluluk verici. Tüm takımlara bir kere teşekkür ediyorum. Eleştirme konusunda sonra devam ederiz ama önce bir tebrik geçmek istedim.
Yarın
Bir konu Başlığı söyleyebilirim. Tabii bu bayrak altında kenetlenmek çok başka bir şey Onur. Biz ne kavgalı maçlar gördük. Fenerbahçe'de neredeyse yumruk yumruğa giriyorduk bazı maçlar, hatırlarsın. Sulu maçı tut, işte Kadıköy'de yaşadığımız olaylar, kavgalar, gürültüler. Ama tabii bizim o zaman sosyal medyamız yoktu. Tabii o, o kadar gündeme gelmiyordu bu olaylar ama biz ne zaman Türk bayrağının altında kenetlendik, onu her zaman sahaya yansıtmaya çalıştık.
Yani.
Bence bu çocukların da maçtan önce sinirleri çok gergindi. Onu söylemem lazım.
Hmm.
Bak bir kere belli. Bazı oyuncuların yüz ifadesi... Kerem maça iyi başlamadı. Gergin. Hepsinin yüz ifadesi biraz gergin. Çünkü neden? Tedirginler. Hata yapsak hangi taraf bana ne yazacak? Şimdi, şimdi ne oldu ama en güzel cevabı Yunus'la Kerem verdi bugün.
Biri pas verdi, biri gol attı.
Ha, çünkü
Hakikaten ya. O birlikte sevinç fotoğrafı şu anda işte ekranda, helal olsun. Yani gerçekten helal olsun.
ha, takip
Hadi şimdi bunun altına yazsınlar, bu fotoğrafın altına.
Sen şereflisin, sen şerefsizsin, sen
Hadi yazsınlar.
bir şey söyleyeceğim.
şöylesin, sen böyle.
Hangi tamam hep, hepimizin takımın bayrağı büyüktür ama bu bundan daha büyük, büyük bayrak var mı Onur?
Yok tabii ki.
Bence yok.
Yok abi, futbolcunun hayali milli takımdır. Tabii ben çok koyu bir Galatasaraylıyım. Tabii Galatasaray'da forma giymek isterim. Sen çok koyu bir Fenerbahçelisin. Fenerbahçe'de forma... Ama buraya gitmek için otuz dört maçta iyi oynaman lazım ki milli takıma seçilmen. Biz milli takıma seçilmek için böyle kadro açıklanmasını beklerdik. Var mıyım, yok muyum? Olacak mıyım, olmayacak mıyım? Bundan daha güzel bir duygu yoktur. Ve bu çocuklar bence sahada güzel cevap verdiler. Ama sahaya girişleri iyi değildi.
Aynen.
Yüz ifadeleri hepsi gergindi. Tedirginlik üstlerindeydi.
Evet.
Sinirleri bozulmuş. Çünkü onlar da nereden istese duyuyorlar. Sen söylemezsen öbürü söylüyor.
Tabii canım.
Ya uzak duramıyorsun haberlerden. Şimdi normal eskiden gazete geliyordu. Gazeteyi almazsın, evet, okumazsın.
Evet.
Ama şimdi telefon geliyor. Bak sana böyle yazdı. Bak sosyal medyada şunu paylaştı, bunu paylaştın diyorlar.
Bildirim geliyor, mesaj atan oluyor.
Onur, ben sana idmanların gerginliğini söyleyeyim mesela. Şöyle bak.
Evet,
Yoksa Eren'den daha iyi
Lazım tabii.
olsun.
topçu yani.
Hani Eren, Ferdi, hani düşün alternatiflere bak yani.
Ama Eren bugün inanılmaz oynadı. Ben sana söyleyeyim.
Sezona da çok iyi başladı Galatasaray'da da.
Sezona iyi başlayan oyuncu olarak görmek gerekiyor ama müthiş bir performans sergiledi. Bütün deparlarla kapattı biliyor musun? Abdülkerim'in arkasına atılan topları kapattı. Bazen sağ bek Mert Müldür'e kadar depar attı. İnanılmaz işler yaptı. Ben çok beğendim. Ama ofansif anlamda çok bir şey yapamadı bugün. Çok ön plana çıkamadı ama defansif anlamda bence dörtlü savunmanın en iyisiydi.
Aynen öyle. Şimdi birazdan Montella'da bence o baskı vardı. Montella'da vardı yani.
E vardı, ya vardı elbet.
Ya biz şimdi bu oyuncuları tanımasak Montella'ya katılırız. Abi Yunus duygusal, Kerem duygusal, Barış duygusal, Arda duygusal. Ya bizim çocuklar böyle.
Hepimiz duygusalız.
Biz duygusal takımız abi. Yani biz duygularımızla oynayan bir futbol takımıyız zaten. O yüzden diyorum milli duygular ön plana çıktığı zaman bak Mert Müldür ya Fenerbahçe'deki performansının üç katını oynuyor ya milli takımda.
Fener'de de iyi oynuyor.
Merih Demiral ya neredeyse futbolu bırakacak, bırakacak yine abilik yapıyor takımda. Yani inanılmaz bir duyguyla oynuyorlar. Yani çocuklar da milli takımı seviyor.
Evet.
Yani bizim sevmemizin dışında onlar sevmesi önemli zaten.
Biz zaten biz oraya on bir tane Ahmet Mehmet dediysen bizim milli takımımız diyeceğiz.
Ya, ya golcü
Bizim çocuklar diyeceğiz. Ama onların sevmesi, onların sahip çıkması önemli. Sahip çıktıklarını bugün maçta net gösterdiler.
dirençli, çok hareketli, dayanıklı, yüksek bir takım. Fizik olarak çok iyi bir takım ve bugün fizik olarak özellikle on kişi kaldıktan sonra bizim çok ezildiğimizi söylemek lazım. Maç üç üçte bitebilirdi. Maç dört üç Gürcistan'ın lehine de bitebilirdi. Öyle bir karşılaşma oynadık. Yani on bire on bir direnç gösteremezken, sıkıntı yaşarken bir anda on bire on kalınca daha büyük sıkıntılar yaşamaya başladık. Özellikle mesela ilk yarı, ikinci yarıda yaptığı Orkun İsmail Yüksek değişikliği bana göre çok yanlıştı. Çünkü Orkun zaten şu anda milli takım, Beşiktaş'ta dahi oynamakta zorlanırken, Beşiktaş'taki oyunu dahi eleştirilirken böylesine fizik kuvveti çok iyi olan bir takıma karşı Orkun'u orta sahaya atmak, İsmail'i çıkartmak, orada tek direnç gösteren oyuncuyu çıkartmak bence e, Montella'nın yanlışlarından bir tanesiydi. Bak benim gelmek istediğim şey şu arkadaşlar. Şimdi milli takımda biz şunu hiçbir zaman yapmamamız lazım. Galatasaraylı oyuncu gol attı, Fenerli oyuncu pas verdi, Trabzonlu oyuncu şunu yaptı, kurtardı. Ötekisi e, kırmızı kart gördü. Arkadaşlar biz şu milli takımdaki takımdaşlık işini bir artık bir kenara bırakmamız lazım. Ben milli takım yetkililerine çok kızdım geçen hafta içerisinde.
Neden?
Yok Yunus'la şey kavgalı konuşmuyorlar. Yok Kerem'le o birbirine yüzüne bakmadılar. Yok ona o pas vermedi. Yok buna pas vermedi. Bir sürü haber çıktı değil mi? Lan bu takımın bir tane abisi yok mu ya? Kaptanları yok mu bu takımın? Getirin ikisini bir araya. Öpüştürün, barıştırın ya. Burada kavga olmaz kardeşim. Burası milli takım. Bak buraya sadece iyi oyuncu olsan da giremeyebilirsin biliyor musun milli takıma? Milli takım farklı bir yerdir.
Evet.
Tamam mı? Bak çocuklara fotoğrafları gördün mü?
Barıştırın der.
Yan yana getir.
Sosyal medya yanlış.
Ya Galatasaraylılar da Fenerbahçe taraftarları. İkisi de mahvettiler ortalığı.
As
Yok ötekisi adamdır. Yok sen adam değilsin. Yok ötekisi adam değil. Böyle iki taraf birbirine hafta başından beri bunu konuşuyoruz ya.
evet.
Ee, hakikaten çok kaotik bir maç ama yani maçın başına Montella'nın önüne koysalar bu sözleşme imza atar yani. üç iki, üç iki deplasmanda Gürcistan'ı yeneceksin. Playoff'u neredeyse cebine koyacaksın. Yani içeride biz Gürcistan'a yenilmediğimiz takdirde buradan dönemez Gürcistan. Yani biz e, diğer daha düşük kalibre maçlarda hata yapmadığımız sürece e, biz her türlü Dünya Kupası'nda bir şansımız olacak demek bu.
Tabii.
E, bu çok büyük bir avantaj, çok büyük bir galibiyet. Böyle sıradan gibi düşünmemek gerekir. Gürcistan bence hiç bir üçüncü torba takımı gibi bir takım değil.
Son Avrupa Şampiyonası'nda bizimle aynı gruptaydılar zaten.
Bizden çıktılar yani.
Tabii. Evet.
Yani çok zor bir şey. Hiç tecrübesi olmayan bir takımın e, Avrupa Şampiyonu üst tura çıktılar. İspanya maçında iyi oynadılar bu arada. E, başta ciddi bir direnç koydular ama zaten şampiyona elendiler yani. Onu da söylememiz gerekir. Şampiyona da elenmiş bir takım. E, çok zor bir maç, çok zor bir e, rakip. Deplasmandasın. İlk maç daha de, Bismillah demeden ilk maçta en karar alıcı maç. Mesela bunda yenilsek biz hep her şeyi doğru yapmak zorunda devam edecektik yani. E, geri kalan bütün maçlarda Gürcistan'ı evde yenmemiz şart gibi e, playoff için böyle bir tablomuz olacaktı.
Tabii.
Yani bizim burada üçüncü olmamız artık e, yarı mucizelere bağlı.
Yani Bulgaristan'a karşı çok büyük arızalar falan yaşayacağız anca öyle. Ee, diğer tarafta da İspanya ile birebir. Kazanırsak zaten e, İspanya'nın kalan bütün iki, iki Gürcistan bir Türkiye maçına dokuz puan yapıp averajı beklemesi gerekecek.
Uğur, bilmiyorum senin maç öncesindeki öngörün neydi? Ben kazanacağımıza inanıyordum.
Ee,
Popülist bir yaklaşım olarak değil. Gerçekten yürekten galibiyeti e, alacağımıza inanıyordum.
abi seni tebrik ederim. Ee, kazan yani kazanmayı hem istiyor hem de olabileceğini düşünüyordum ama cesaret edebilir miydim bilmiyorum. Ben çünkü Gürcüleri de beğendiğim için gerçekten iyi bir milli takım bu arada.
Evet. Yo, doğru doğru.
Ee, hiç de mesela bir chatte de gördüğüm için çok kolay grup, buradan zaten çıkmaları lazım. Bence çok zor bir grup. Yani Gürcistan grubu bayağı yukarı çekiyor.
Tabii.
Çünkü ilk iki iddiası olabilecek bir üçüncü torba.